Ne olur? Bir onu düşünün. Hepimiz devlet memuru mu olacağız? Devlete işçi mi olacağız? Ondan sonra Ankara'da sokaklarda yatacağız, grev yapacağız, direniş yapacağız. Her ülkenin girişimcilere ihtiyacı vardır. Her ülkeyi ayakta tutan girişimcilerdir. Ve dünyanın en başarılı girişimcileri de bize göre Türkiye'dedir. Dünyada en çok haksızlığa uğrayan, en çok alçaklığa uğrayan girişimciler de Türkiye'dedir. Türkiye girişimciler için bir cehennemdir. Çünkü önünü göremezsiniz. Ne yapacağınız belli değil. Bu vergi yüzsüzleri kim? Bunlar bizim vatandaşlarımız. Bir yanlışlık yapmışlar, bir geri zekalılık yapmışlar, girişimci olmuşlar. Aslında vergi yüzsüzü olarak teşhir edilen bu değerli, çok saygı duyduğum girişimcilerin tek tek devletin aleyhine maddi manevi tazminat davaları açması gerekir. Ama burası Türkiye'dir. Türkiye'de maalesef Fransa'dan aldığımız salak bir devletler hukuku vardır. Yani devlete karşı böyle davalar açamıyorsunuz. Bütün girişimcilere sesleniyorum. Türkiye ayakta tutanlardır. Onlar da biz bu sefer şeyde yayınlanmadık, hani listede çıkmadık diye oturmasınlar. Tepki göstersinler. Yarın onların başına da gelebilir. Çünkü ekonomik belirsizlik ne olacağı belli değil ki.
Evet, Sayın Tibuk'un söylediklerini duydunuz, ilginç laflar etti. Kendisine muhakkak ki soru sormak isteyeceksiniz çünkü çok iddialı ve alışılmadık tarzda konuşuyor. Soru sormak isterseniz İstanbul'un kodu 0212, hemen ardından 655 41 17 ve 655 41 18 numaralı telefonları çevirip Besim Bey'e soru yöneltebilirsiniz. Evet Besim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Diyorsunuz ki esas bu vergi yüzsüzlerini teşhir eden yüzsüzdür. Hangi mantıkla devlete borçlu olmak ya da devlete borç takmak hoş bir şey mi sizce?
Şimdi bir kere bu konuya böyle ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Sonra benim basın toplantımın da can alıcı noktalarını yayınlamışsınız.
Evet.
Gayet güzel. Tabii şimdiki konuşmamızda da ne kadar sert, ters soru sorarsanız o kadar da sevinirim. Çünkü böyle gerçek ortaya çıkar. <laughs> Çünkü bizim ülke zaten saçmalıklar ülkesidir. Yalnız bu değil. Bu bir tanesi. Şimdi bakın, yanlış idare ediliyoruz Ankara tarafından. Hem kaynaklarımızı heba ediyorlar, hem yasaklarla bizi boğuyorlar. Bu sırada son 1-2 senedir çekilen fakirliği de görüyorsunuz. Bu sırada bir günah keçisi bulunması lazım. Yani dikkatleri bir yere dağıtmak lazım. Nedir bu? Vergi yüzsüzleri. Vay namussuzlar be. Bak bak işte tüyü bitmemiş yetimlerin hakkını almışlar. Bunları teşhir edelim. Bu teşhir az. Bence meydanlarda bacaklarından asalı böyle birer saat millet görsün bunlar ki. Kim bunlar? Banka mı soydular?
Devletten kredi alıp üstüne mi yattılar? Ne yaptılar bunlar? Bir iş yeri açtı bu adamlar. En ufağı diyelim ki 3 kişilik bir atölye açtı. Bir bakkal açtı. Veyahut da 1000 kişilik bir fabrika açtı, değil mi? Bakın bunların geçmişine. Ne yapmış bu adam? Bir kere Türkiye'de, orada da söyledim, uzun uzun da konuşuruz fırsat olursa. Girişimci için dünyanın en kötü yeri Türkiye'dir. Devlet sizden daha işe başlarken gırtlağınıza çöküyor. Bakın şimdi İstanbul Belediyesi galiba yeni şirketlerden bir şey vergi alıyor. Evet. O da alıyor bir şey. <laughs> Sanki yeni şirket kurmak çok kötü de bir de üstüne daha kurulurken ha ortada bir şey yok. Siz varlığınızı riske ediyorsunuz. Fatih Bey dikkat edin. Bu parayla devlet tahvili alıp yan gelip yatabilirsiniz. Yurt dışına dövizli güzel krediler açabilirsiniz. Boğaz'da yan gelip yatarsınız. Belki o parayı bütün ömrünüz boyunca yeseniz bitmez. Ama siz bir iş yeri kuruyorsunuz. Bu iş yeri ne oluyor? İnsanın ihtiyacına cevap veriyor. Zaten akıllı bir iş adamı halkın ihtiyacına göre iş yeri kurar. Bu bir televizyon olabilir, sizinki gibi radyo olabilir, bir fırındır, bir dükkandır, atölyedir, neyse budur. Ne yapıyorsunuz, iş yerini kuruyorsunuz? Baştan dediğim gibi devlet başlıyor harç, vergi vesaire almaya. Ne yapıyorsunuz? İnsanları işe alıyorsunuz. O insanlara maaş veriyorsunuz. Ondan sonra malzeme alıyorsunuz. Başkasına müşteri oluyorsunuz. Sonra da malınızı satıyorsunuz ve mücadele ediyorsunuz. Ekonomi içinde yaratıcı bir unsursunuz. Senelerce verginizi ödüyorsunuz. Diyelim ki bir aksilik oldu. Olamaz mı? Sizin mal verdiğiniz adam iflas edebilir, bonolarınızı ödeyemez. Devlet ekstra vergi getirir. Sizin şeyiniz olmadan, net aktif, mali denge gibi. Geçmişte tam bir rezalet yaşanmıştır. Tabii Türk özel girişimcisi maalesef tepki veremiyor. Zor durumda kaldınız, tamam mı? Senelerce siz verginizi ödemişsiniz. Yanınızda 1000 kişi çalışıyor. 5 kişi çalışıyor, fark etmez. Zor durumda kaldınız. Ondan sonra devlet sizi listeyle teşhir ediyor. Ve dikkat edin, teşhir ettiği zaman sizi af mı ediyor verginizden? Kamuoyu bunu iyi dikkat etsin. Bütün halka sesleniyorum. Devlet vergisini ödeyemeyen bu vatandaşa, bu girişimciye ne diyor? Seni teşhir ettim. Tamam, affettim mi diyor. Yok. %12 her ay faiz alıyor. Bugün nedir tüketici vergisi?
Tüketici faizi.
Faizi?
10 civarında herhalde.
Hayır. 5 ile 7 arasıdır. Otomobil alın.
Otomobillerde öyle galiba.
5-7 falandır. 5-7 tüketici faizi aylık. Siz %12 faiz ödüyorsunuz. Başka bir olay daha var. Bu ceza faizi biliyor musunuz? Masrafa yazılmadığı için ayrıca bir de vergisini ödüyorsunuz. Yani devlet sizi batırıyor. Tepenize biniyor. Sizi teşhir ediyor. Diyelim bir ufak bir kasabadasınız. Hani İstanbul büyük bir şehir. Diyelim kim kime dumduma. Hani o listede bir sürü adam kaynadı. Ufak bir kasabadasınız. Bu televizyonlarımız, radyolarımız çok başarılı. Dünya çapında. Bunu söyleyeyim. Ve o kasabada çocuğunuz okula gidiyor. Herkes suratına bakıyor. Vay senin baban vergi yüzsüz. Ondan sonra size mal verenler malı kesiyor.
Böyle rezalet olur mu? Ya buna tepki göstermek lazım. Benim gösterdiğim tepki çok azdır. Türkiye zaten tepki göstermeyenlerin ülkesi olduğu için.
Tepkinizi birazdan alacağız ama madem girişimi destekliyorsunuz, para kazanmayı destekliyorsunuz, biz de para kazanalım, bir reklam yayınlayalım.
Peki yayınlayalım.
Evet, bir reklam arası veriyoruz.